Şimdi yepyeni bir video ile tekrar karşı karşıyayız. Şimdi bugün e, biliyorsunuz dün geceden itibaren e, F T X borsasının sahibi Sam Fred Bankman'la ilgili e, peş peşine Amerikan devleti açıklama yapıyor ve tutuklandı. Tutuklandı ve iadesi muhtemelen gerçekleşecek. Bu konuyu bir konuşacağız. Aylar önce biz bunu söylediğimizde, bu şeyleri, işaretleri verdiğimde, şimdi arkadaşlar ben geriye dönük bir sene önceki videoma baktım veya yedi ay önceki videoya baktım. Bununla ilgili e, düzgün bilgiler, düzgün veriler vermeye çalışmışım. E, ve bunu gerçekten iyi görmüşüz. E, bunun ilerisinde ne olabilir? Bitcoin'in gerçekten çöküşü olabilecek mi? Böyle bir e, tarz ortada bir dönüp duruyor. Fenomenler özellikle short açabilmek için, böyle short pozisyonları açabilmek için ortada bir kaos yaratmaya çalışıyorlar. Bunu bir konuşacağız. Ee, hemen isterseniz intromuza geçelim. Akabinde bu konuyu bir derinlemesine değerlendirelim. Ben geçen sene e, biliyorsunuz yani üçüncü çeyrekten itibaren bu işin içerisine tam bir şekilde kurumsallar girmeye başladı sevgili arkadaşlar. Bitcoin toplama ve altcoin toplama mevzusuna. Şimdi bunların e, girdiği dönemlerde aslına bakarsanız birkaç borsa <clears throat> Bitcoin toplayıcı görevi üstlendi bunlara. İşte bunlar artık kendilerini belli etmeye başladılar. Yani biz yapıyoruz diye çıkıp ortaya söylemeye başladılar şimdi arkadaşlar. Şimdi e, belirli seviyelerde de topladılar. kırk bin dolarlardan, elli bin dolarlardan her seviyesinde topla-, topladılar ve halen daha topluyorlar. Şimdi geçen seneden itibaren üçüncü çeyrek bitiminden ve bu Kasım döngüsüne gelinen noktadan itibaren ortada bir manipülasyon ekibi vardı arkadaşlar. Şimdi bu manipülasyon ekibi kimisi bir, bir, birlikte hareket ediyorlardı. Kimisi de birlikte hareket ediyormuş gibi pozisyonlar alıyorlardı. Çünkü borsada aldıkları pozisyonlar bunu gösteriyordu. Özellikle e, long ve short işlemlerinin tasfiyelerinde beraber hareket ediyorlardı. Belirli bir şekilde kadar akümüle ettirip belirli bir seviyeden sonra aşağıya diplere düşürmek gibi.
Şimdi ben bunu en az e, sesli chatlerimde en az beş yüz defa anlattım. Bakın net şekilde söyleyeyim, beş yüz defa anlattım. Herkes e, F T X borsasının sahibi Sam'in battığını şaşırdı. Herkes böyle bir, aa böyle olur mu, böyle bir şey var mıydı? Böyle bir şey olamaz. Nasıl böyle iflas eder? Ya arkadaşlar, Sam'in yaptığı pozisyonları, açtığı tuzakları ben bir sene önce anlatıyordum zaten, görmüştük. Bakın e, bu adamın geçmişi de düzgün değildi. Aa, diyeceksiniz ki ne ya, tamam da sen yaşadığın ülkede bunu yaptı. E, yaşadığımız ülkede bunu yaptı ama kaç gündür bakın belirli bir şekilde delil toplanıyordu. Bakın adamın nereye götürüldüğü, para nasıl aktarılmasıyla ilişkin, yok hackerlar F T X'teki mal varlığını çözüp çalıyorlar gibi saçma sapan şeylerle piyasaya sirküle ettiler. Bunu sanki Amerikan devleti takip etmiyor mu? Ediyordu. Bir şekilde bunun hakkını da verir mi? Verir yasalar nezdinde. Bak net size söyleyeyim. Şimdi o açıdan bunlar birer bizim için bir mihenk taşı oldu. Yani bunlar böyle bir hani böyle bir değer taşı oldu. Bize neden değer taşı oldu? Bizim yatırımlarımızı ileride ne tür bir şey bekliyor? Bunu görecek bir yol haritası verdi bize. Diyeceksiniz ki bu nasıl oldu? Şimdi arkadaşlar bu Bitcoin ve altcoin'lerin illaki yani böyle devamlı düşeceği ya da devamlı biteceği kaygısı olmaması gerek. Şimdi <clears throat> benim tahminimce, benim tahminimce bir döngüyü de, yani bir ters döngüyü de bu F E D sonrası yapacaklarını düşünüyorum. Çünkü piyasaya gerçekten bilgi sunuluyor. Bu özellikle Ripple'la ilgili çok bilgi sunuluyor. Ve akabinde aslında kriptoların yükselişinin nasıl ve ne o şekilde olacağını daha önceki videolarımda söylemiştim. Muhtemelen Amerika'daki kripto düzenleyici uygulamalarının, yasalarının e, yürürlüğe girmesiyle beraber bu kripto e, sisteminin tam bir şekilde bir e, fiyat döngüsüne gelebileceğini düşünüyorum ben. Şimdi e, bunları, bunlar çok önemli. Çünkü neden önemli? Birçok e, yatırımcı, Amerika başta olmak üzere birçok birçok yatırımcı bu manipülasyonlara ma yani e, mağdur bir şekilde yani şey yaşadılar. Hani bu kötü bir olayını yaşadılar yani. Bunun gerçekten kabul edilebilir bir yanı yok. Şimdi diyeceksiniz ki ne? Ya hepsinde oluyordur bu. Ya tamam oluyor. Mesela bir hisse değeri, stock markette buradaki şirketlerin, teknolojik şirketlerin hisse değerleri de düştü. Ama e, şirketler iflas açıklamadı arkadaşlar. Şirketlerin hisse değeri düştü ama iflas açıklamadılar. Bu şeyleri arkadaşlar, bunların önlemlerini alabilmesi için mutlak surette bir yasa çıkarılması lazım. Bu yasalar geldikten sonra bilin ki artık kriptolarda düzgün bir düzeye gelmiş olacağız. Heh. Şimdi bunlar e, yükseliş yaratabilir mi evrim olarak? Evet, tabii ki benim dediğim gibi size ilkbahardaki adılan, atılan adımlar, Amerika Birleşik Devletleri'nin yapacağı işler, işte bu e, ithalat, ihracat durumları, enflasyonun düşük veriler çıkar, çıkması, enflasyonun düşük verilerde çıkması ki keza ilkbahar sonlarına doğru işsizlik verilerinin düşmesi. Bakın net söyleyeyim, işsizlik verileri düşüyor. Son dönemlerde petrol, gıda maddelerinde düşüşler yaşanıyor. Bunlarla beraber eğer ki Nasdaq gibi E T F'li borsalar, Dow Jones gibi, S and P beş yüz gibi borsalar tepki vermeye başladıkları zaman ilk çeyrekte bilançolarında e, bilin ki artık Bitcoin ve Ethereum ve altcoin'lerin de zamanının geldiğini düşünüyorum ben. Yani bu kesin bir veri olmayabilir ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Göz göre göre iki bin yirmi beşe kadar bir büyük rally yaptıracaklar diye bir kaide yok. Neden diye soracaksanız. Bunlar e, göz göre göre yok Bitcoin halvingi gerçekleşecek, büyük bu bloklar çıkacak, bir blok çıkacak ve bu blok çıkımında e, işte Bitcoin adeti azalacak gibi varsayımlarla bakacak olursak göz göre göre kimseyi zengin etmezler. Net bir şekilde söyleyeyim. Bir döngü oluşturup belki de bu madencilerin elindekilerini toplayıp tamamını e, hakimiyetlerini, kitle hakimiyetini, yatırımcı hakimiyetini kaybettirip belirli bir yüksek pump yaptırıp oradan iki bin yirmi dört halvinginden sonra o pump'ın etkileriyle beraber durağan bir şekilde döndürecekler. Yani e, benim diyeceklerim böyle arkadaşlar. Şimdi burada e, yani çok büyük tamam zararlar var ama kendi risklerinizi almalısınız. Bunun böyle olacağı bellidir. Dünyanın en riskli varlık yönetimi kriptolardadır şu anda. Neden? Çünkü önümüzde bir yasa yok. Düzenleyici bir kapsam yok. Bütün dünya egemen uluslar da bu çıkacak, Amerika'da çıkacak yasaları bekliyorlar. Çünkü ona göre bir şekil ve işleyiş düzenleyicisi kurmak istiyorlar. Benim diyeceklerim böyle. Umarım videoyu beğenip retweet yaparsınız Twitter'dan. YouTube kanalıma abone olursunuz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.